Kanal Urfa Hafta Sonu Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Aşırı, aşırı, aşırı sağcı Rasmus Paludan İz, e, İsveç polisinden aldığı iznin ardından Türkiye'nin evet Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yaktı. Toplanan kalabalıktan bazıları Paludan'a tepki gösterirken Türkiye'de de birçok kesimden tepki yağdı.
Man får kritisera världens dummaste idé.
NATO'ya üyelik başvurusunu Türkiye'nin henüz onaylamadığı İsveç'te Ankara ile Stockholm arasındaki ipleri geren provokatif bir eylem daha düzenlendi. İsveçli aşırı sağcı politikacı, Sıkı Yön Partisi lideri, Danimarka ve İsveç vatandaşı Rasmus Paludan, cumartesi günü öğleden sonra Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği binası önünde daha önce de duyurduğu üzere Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Paludan'ın eylemi sırasında İsveç polisinin güvenlik önlemleri aldı ancak müdahale etmediği görüldü. Paludan'ın skandal eyleminin ardından dünya ayağa kalktı. Başta Türkiye olmak üzere Ürdün, Kuveyt, Suudi Arabistan, Pakistan ve İsveç'te skandal olaya tepki gösterdi.
ويهديك صراطا.
Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ülkemizin tüm uyarılarına rağmen İsveç'te bugün kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyoruz dendi.
Göstermelerinden geçmektedir.
Gözlerin çevrildiği ve polisin skandal olaya onay verdiği İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, ifade özgürlüğü demokrasinin temel bir parçasıdır. Ancak bir şeyin yasal olması mutlaka uygun olduğu anlamına gelmez. Pek çok kişi için kutsal olan kitabı yakmak son derece saygısız bir davranıştır. Bugün Stockholm'de yaşananlardan rahatsız olan tüm Müslümanlara sempatimi iletiyorum, dedi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılması olayına ilişkinse, savaşta dahi olsa bazı şeylerin dokunulmazlığı vardır diyerek şu ifadelere yer verdi.
Savaşta dahi olsa iki ülkenin savaş halinde olduğunu düşünün. O anda bile olsa bazı şeylerin dokunulmazlığı vardır. Bunlardan birisi çocuklardır, masumlardır, kadınlardır.
Diğeri mabetlerdir. Hangi inanç olursa olsun o inancın mabedine, mabedinin dokunulmazlığı vardır, din adamının dokunulmazlığı vardır. Elinde silah olmayan insanların dokunulmazlığı vardır. İslam'ın savaş ahlakını okusa bir insan, savaş ahlakı bugünkü savaş durumuyla İslam'ın emrettiği savaş ahlakını karşılaştırdığınız zaman nasıl bir merhamet dini, nasıl bir şefkat dini olduğunu görmemek mümkün değil.
Biz Müslümanların kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'i yakmak ifade özgürlüğü veya demokrasi değil, saldırganlık, alçaklık ve nefret suçudur. Onlar istemese de Allah şüphesiz nurunu tamamlayacaktır elbette. Buna izin verenler de en az o insanlık düşmanı eylemci kadar bu suça ortaktır. Bu olayı şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Sayın seyirciler, İsveçli aşırı sağcı Rasmus Paludan'ın Stockholm'deki Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakması nedeniyle Şanlıurfa'da da vatandaşlar sabah namazı sonrası tekbir getirerek tepki gösterdi.
İslam dünyasından birçok ülke aşırı sağcı Rasmus Paludan'ın Stockholm'deki Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasına tepki gösterdi. Türkiye'den de skandal olaya sert tepkiler devam ediyor. Şanlıurfa'da Balıklıgöl yerleşkesindeki Dergah Camii'nde sabah namazını kılan yüzlerce vatandaş hem cami içerisinde hem de cami dışında İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına tepki gösterdi. Namaz sonrası cemaate seslenen İl Müftüsü Ramazan Tolan, olayı lanetliyoruz diyerek şöyle konuştu.
İsveç devletinde yine melun bir adamın bu yüce kitabımızı yere atması, yırtması ve yakması olayını biz en şiddetli bir şekilde lanetliyoruz, kahredeceğiz. İnşallah Cenab-ı Allah da kahredecek, kahredecek.
Kur'an-ı Kerimleriyle camiye gelen vatandaşlar kılınan sabah namazının ardından kutsal kitabı havaya kaldırarak skandal olaya tepki gösterdi. Cami avlusunda Rasmus Paludan'a tekbirlerle tepki gösteren vatandaşlara tüm cami cemaati destek verdi.
Duruma tepki gösteren vatandaşlardan Soner Korkmaz şöyle konuştu.
Yani burada e, bir zillete karşı bir duruş oldu elhamdülillah. Biz de İmam Hatip camiamızla beraber hepsi olmasa da e, elhamdülillah e, altmış iki bin kişilik bir İmam Hatip camiasına sahibiz. Hepsi evlerinde dualar halindeler. E, İnşallah biz de bir kısım camiamızla beraber geldik buraya. Tekbirlerimizi getirdik. Bu zillete karşı bir dur diyeceğiz inşallah. Bu kafirlere fırsat vermeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine taciz ateşi açan altı P K K ve Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı son olarak Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgesine taciz ateşi açan altı P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Kahraman Mehmetçik, teröristin taciz ve saldırı girişimlerine misliyle karşılık vermeye devam ediyor. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgesine taciz ateşi açan altı P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi.
İzmir'de işlediği hırsızlık nedeniyle aranan zanlı Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde polis tarafından yakalandı.
İzmir'de hırsızlık yapan şahıs Şanlıurfa'da yakayı ele verdi. Edinilen bilgiye göre işlediği hırsızlık suçu nedeniyle İzmir'in Ödemiş ilçesinde aranan zanlı, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde polis ekipleri tarafından yakalandı. Gözaltına alınan Salih Ç. isimli şahıs, emniyetteki işlemlerinin ardından Akçakale Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. Zanlının kesinleşmiş bir yıl hapis cezası olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'da okçuluk sporunun yaygınlaştırılması ve gelecek nesillere aktarılması için başlatılan Okçuluk Eğitim Merkezi'nde son aşamaya gelindi sayın seyirciler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Okçuluk Merkezi'nin faaliyete geçmesiyle birlikte Şanlıurfa'dan bir dünya şampiyonu çıkaracaklarını söyledi.
Aynen evet. Aynen evet başkanım.
İki, çocuklarımız
Çocuklara yönelik.
Daha yeşil bir Şanlıurfa sloganıyla kent merkezi ve ilçelerde park, mesire ve yeşil alan çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Batıkent Mahallesi'nde başlatılan mesire alanında çalışmalarda sona yaklaşıldı.
Akabe Mesire alanında altmış araçlık otopark, yürüyüş yolu, çocuk oyun grupları, oturma grupları, kauçuk zemin oyun alanı, kuleli çocuk oyun grubu, yetmiş beş metrekare kauçuk zeminli fitness ve spor alanıyla idari binanın yanı sıra çeşmeler ve kamelyalar yer alıyor. elli altı güvenlik kamerasıyla mesire alanının güvenliği sağlanacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Meclis Üyesi İbrahim Uçar'la birlikte Akabe Mesire alanında sürdürülen çalışmaları yerinde inceledi.
Aynen evet. Aynen evet başkanım.
İki, çocuklarımız oyun.
Çocuklara yönelik Evet.
Teknik ekipten yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Beyazgül, mesire alanındaki okçuluk merkezinde çalışmaları yakından takip etti. Atasporu olan okçuluğun gelecek nesillere aktarılması için okçuluk merkezinin Şanlıurfa için çok önemli olduğunun altını çizen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şu ifadelere yer verdi.
Güzel bir gündeyiz. E, güzel bir müjdeyle başlamak istiyorum. Akabe Mesire alandayız. Burası yüz bin metrekare bir alan. Tamamen inşallah çim yapacağız. Oturma alanları, piknik alanları, çocuk oyun grupları ve okçuluk eğitim alanı. Bunlar hemen hemen sona geldik. Bir iki aya kadar inşallah çalışmalar tamamlanacak. Halkımızın hizmetinde olacak burası. Efendim, insanlar nefes alıp bir yerlere gitmesi için Urfa'mızda çok ihtiyaç olan yerler bunlar. İşte biz de bu hizmeti yaparaktan çocukları mutlu edecek alanlar, oyun alanları ve insanlarımızın nefes alacak bu alanları oluşturduk. Vatandaşımıza, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Şimdi burada incelemelerde bulunuyoruz. Tabii arka kısımda güvenliği aldıktan sonra gençlerimiz gelecekler, burada yarışacaklar. İnşallah temennimiz de buradan dünya şampiyonlarının çıkması.
Aynen evet. Aynen evet başkanım.
İki, çocuklarımız oyun.
Çocuklara yönelik Evet.
Sayın seyirciler, Kırşehir'de bir polis meslektaşı olan ve boşanmak üzere olduğu öğrenilen eşini on kurşunla öldürdükten sonra intihar etti. Olay anının görüntüleri ise kan dondurdu.
Kırşehir'de bir polis boşanma aşamasında olduğu polis eşini öldürdü, intihar etti. Edinilen bilgiye göre otuz üç yaşındaki Hüseyin E'ye boşanmak üzere olduğu ve bir çocuk annesi eşi Aslı Y ile konuşmak için Ahi Evran mahallesinde bulunan bir kafede buluştu. İddiaya göre çift arasında çıkan tartışma büyüyünce Hüseyin E'ye yanında bulunan tabancasıyla Aslı Y'ye kurşun yağdırdı ve daha sonra aynı tabancayla kendisine ateş etti.
Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Aslı Y'nin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken Hüseyin E Y de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olayın ardından çevrede geniş güvenlik önlemi alan polis olay yerinde inceleme yaparken talihsiz kadının cenazesi otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Cep telefonuna yansıyan görüntülerde Hüseyin E Y'nin eşi Aslı Y'yi ağır yaraladıktan sonra bir süre telefonda konuştuğu ve ardından yerde hareketsiz yatan eşinin başucuna geçerek ateş ettiği görüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Haliliye Belediyesi Bahçelievler Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde gençlere yönelik açılan İngilizce ve bilgisayar kursuyla gençler kendilerini geliştirme fırsatı buluyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları ile Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde gençlere yönelik kurslar devam ediyor. Haliliye Belediyesi Bahçelievler Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde açılan İngilizce ve bilgisayar kursuna katılan öğrenciler kendilerini geliştirerek hem meslek sahibi oluyor hem de geleceğe hazırlanıyor.
Evet. Şimdi baktığımda burada kaç tane sonuç var?
Bilgisayar kursunda programlarla teorik ve uygulamalı bilgi edinen gençler İngilizce kursunda ise temellerini geliştirme şansı yakalıyor.
İngilizce'de bir yer, bir durum bildirmek için kullanılır.
Katıldıkları kurslarla kendilerini geliştirdiklerini dile getiren kursiyerler bu imkanı sağladığı için Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.
She is
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü kayıt olmak isteyen öğrencilerin Bahçelievler Gençlik ve Eğitim Merkezi'ne başvurarak kayıt oluşturabileceğini ifade etti.
that she can ne oluyordu? Could.
Göç İdaresi Başkanlığı on üç on dokuz Ocak tarihleri arasında bin beş yüz otuz altı düzensiz göçmenin yakalandığını, iki bin üç yüz doksan bir düzensiz göçmenin ise sınır dışı edildiğini duyurdu.
İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı düzensiz göçle mücadelede haftalık verileri açıkladı. Göç İdaresi Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşıma göre on üç on dokuz Ocak tarihler arasında bin beş yüz otuz altı düzensiz göçmen yakalandı. iki bin üç yüz doksan bir düzensiz göçmen sınır dışı edildi. Bahse konu tarihler arasında ülkeye yasa dışı yollardan girişi engellenen düzensiz göçmen sayısı ise dört bin altı yüz altmış sekiz olarak kayıtlara geçti.
Direkt içeri.
Yılbaşından on dokuz Ocak'a kadar ülkeye girişi engellenen düzensiz göçmen sayısı da on iki bin üç yüz kırk iki oldu. Geri gönderme merkezlerinde dört bin dokuz yüz beşi Afganistan, üç bin yedi yüz yirmisi Pakistan ve on bin dokuz yüz ellisi diğer uyruklardan olmak üzere on dokuz bin beş yüz yetmiş beş düzensiz göçmen kalıyor. Ayrıca terke davet kapsamında iki yüz altmış yedi düzensiz göçmenin işlemleri devam ediyor. Yeni yılda toplamda beş bin yedi yüz kırk düzensiz göçmen sınır dışı edildi. Sınır dışı işlemleri süren yabancıların sayısı ise on dokuz bin sekiz yüz kırk iki.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Batıkent Toki Mahallesi'nde yapımı devam eden eğitim otağı, botanik park, tenis kortu ve çok amaçlı salon inşaatı çalışmalarını yerinde inceledi.
İlçenin dört bir yanında devam eden park, spor tesisleri, halı saha, yol gibi yatırımlara Batıkent TOKİ Mahallesi'nde bir yenisini daha ekleyen Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual'la birlikte yapılan çalışmaları inceledi. Şanlıurfa'daki TOKİ projelerinin ilk uygulandığı bölge olan Batıkent Mahallesi'ndeki ağaçlandırma ve yeşillendirme çalışmalarının tamamını üstlenen Eyyubiye Belediyesi, daha önce de aynı bölgede basketbol ve voleybol sahası ile halı saha yaparak mahalle sakinlerinin hizmetine sunmuştu.
Onlar da şey, yani orası da işin içine girerse pek.
Batıkent TOKİ Mahallesi'nde bir süredir yapımı devam eden eğitim otağı, botanik park, tenis kortu ve çok amaçlı salon inşaatları hakkında yetkililerden bilgi alan Başkan Kuş, tenis kortu ve eğitim otağını çok yakında hizmete sunacaklarını söyledi.
O gün gençlerimiz bizlerden spor kompleksi istemişlerdi. İşte başkanım, halı sahamız var, basketbol sahamız var, voleybol sahamız var ama bir tenis kortumuz yok demişlerdi. Söz vermiştik ve arkamızda görüldüğü gibi tenis kortumuzun yapımı tamamlanma aşamasında. Ve yine evlatlarımız, çocuklarımız, öğrencilerimiz bizlerden bir eğitim otağı talebinde bulunmuşlardı. Ders çalışma ortamı olmadığını ifade etmişlerdi. Yine o sözün de yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda eğitim otağımız da bitme aşamasında. Kısmet olursa yirmi güne kadar eğitim otağımız da bitmiş olacak.
Projeyi incelediklerini ve çok beğendiklerini belirten AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual ise şöyle konuştu.
Başta e, Sayın Başkanıma, Emeği geçen kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Tabii çalışmalar devam ediyor ama yerinde biz inceledik. Ben şahsen ilçe başkanı olarak, AK Partili olarak, Tayyip Erdoğan'ın bir neferi olarak hem başkanıma hem çalışanlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyisiniz başkanım?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sayın seyirciler, İzmir Torbalı'da bir apartmanda yaşayan komşuların kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı. Maket bıçağı ve sopanın kullanıldığı kavgada misafirliğe gelen bir kadının yüzü kanlar içerisinde kaldı.
İzmir'de komşular arasında çıkan kavgada üç kişi yaralandı. Olay geçtiğimiz günlerde İzmir'in Torbalı ilçesi Ayrancılar Mahallesi Kocatepe Caddesi üzerinde bulunan bir apartmanda meydana geldi. Üç kişinin yaralandığı olay aynı binada altlı üstlü yaşayan iki komşu arasında yaşandı. İddiaya göre alt katta oturan G Y ve eşi U Y daha önceden de husumetleri olan üst komşularıyla gürültü olduğu gerekçesiyle sözlü tartışmaya başladı. Tartışmanın ardından alt komşu G Y ve U Y maket bıçağı ve sopayla komşularına ve komşularının misafirlerine saldırdı.
Var ya sen bekle. Sen bekle. Bu saatten sonra neler olacak?
Çıkan kavgada B K ve A K'ye misafirliğe gelen Perihan E kolları ve sırtından, Halime E boğaz ve göğsünden, Neriman B gözünden ve alnından yaralandı.
O kadınları bana yolladığı şimdi yapsana.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekipleri yaralıları Torbalı Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kavga sonrası olay yerine çok sayıda jandarma ekibi sevk edilerek geniş güvenlik önlemleri alındı. İki şüpheli jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınarak işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi.
Benim üstüme salmak ne demek? Ben hiçbir şey...
İki gün gözaltına kalan şahıslar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Şanlıurfa'nın hızla büyüyen modern ilçesi Karaköprü iki bin yirmi iki yılında Türkiye genelinde en fazla konut satışı yapılan ilçeler arasına girdi.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun en hızlı büyüyen ilçesi olarak dikkat çeken Karaköprü, iki bin yirmi iki yılında en fazla konut satışı yapılan ilçeler arasına girerek dikkat çekti. Yapılan projeler ve hizmetlerle her geçen gün gelişen ilçe vatandaşların tercih haline gelirken, TÜİK verilerine göre iki bin yirmi iki yılında on binin üzerinde konut satışıyla ülke genelinde en fazla konut satılan ilçeler sıralamasında ilk yirmi içerisinde yer aldı.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin modern bir ilçe hedefiyle önemli projeler kazandırdığı Karaköprü, yeni projeler, yollar, yeşil alanlar ve genel hizmetlerle önemli bir gelişme gösteriyor. Karaköprü Belediyesi iki bin yirmi bir TÜİK verilerine göre iki yüz elli iki bin yüz elli sekiz nüfusa sahipken, önümüzdeki günlerde açıklanacak iki bin yirmi iki verilerinde de önemli oranda nüfus artışı bekleniyor. Karaköprü'nün her zaman gelişmeye açık genç bir ilçe olduğuna değinen Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Karaköprü iki bin on dört yılında ilçe statüsüne kavuştuktan sonra her yıl ciddi oranda nüfus artışı gösterdi. Biz de Karaköprü Belediyesi olarak bu büyümeyi hizmetlerle taçlandırıp modern ilçemizi bir marka haline getirmeyi hedefleyerek çalışıyoruz. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz hizmetleri artırarak ilçemizin büyümesine ve daha modern bir ilçe hedefine katkı sağlayacağız diye konuştu.
Kurak bir kış mevsimi geçiren Şanlıurfa kış aylarında adeta yaz havasını yaşıyor. Hafta sonu yirmi dereceyi bulan hava sıcaklığı vatandaşları Balıklı Göl'e akın ettirdi.
Şanlıurfa'da yaz aylarını aratmayan sıcaklıklar Ocak ayının sonlarına doğru yaşanıyor. Bu yıl çokça yağmur duasına çıkılan kente çiftçiler de vatandaşlar da umduğunu bulamadı. Geçen yılın aynı döneminde kar yağan Şanlıurfa'da bu mevsimde yağmur bile etkili olmadı. Şanlıurfa'da Ocak ayında yirmi dereceyi bulan sıcaklıkları gören vatandaşlar Balıklı Göl yerleşkesine adeta akın etti. Yazdan kalma havanın tadını çıkaran vatandaşlar bu sıcaklığı küresel ısınmaya bağladı. Kanal Urfa mikrofonlarına konuşan vatandaşlar şöyle konuştu.
Ee, burası sıcak bir iklim e, ve doğal olarak burası e, bu, bu mevsimde sıcak olması gayet normal.
Geçen sene bu vakitler, bu zamanlar kar yağıyordu.
E, bu sene Türkiye'nin genel e, ikliminde bir düşüş var. Sıcaklık bütün yerde hakim. O yüzden burada da sıcaklık genel anlamda hakim.
Küresel iklim sisteminde kaynaklı. Yani Urfa'da sıcak. Yani tabii e, ağaçlık ortam yok. Urfa'da maalesef yeterince e, ağaçlandırma yapılmamış. Bir de küresel e, iklim mevsimlerden kaynaklanıyor. Evet, çocuklarla biraz dışarı çıktık. Sömestr tatiline de girdiler.
O yüzden böyle dışarı çıkıp bu güzel havayı değerlendirdik.
Bugün hava maşallah çok sıcaktır. Memleketimiz iyidir. Şanlıurfa, Peygamberler şehri, sadece bereketli toprak. Dünyanın en kutsal toprağı Şanlıurfa'dır.
Vallahi iklimin değişmesinden. Eskiden burada kar yağıyordu, iki üç metre bir ay yerde kalıyordu. Ama nesil değiştikçe, yani zaman geçtikçe buranın iklimi değişti diyebilirim. Halbuki Atatürk Barajı'na on sekiz kilometre ötede gerek ki orada büyük bir göl var. Gölün etkisiyle yağmurun daha fazla yağmasını bekliyor ama bütün ağaçlarımız kurudu yani. Biz de yani yağmur yağmasını bekliyoruz. Daha geç, dün dua yaptık yağmur duasını camide. Allah'a çok şükür yani. İnşallah bir yağmur yağar da bütün milletin yüzü güler.
Güzel havayı değerlendiriyorsunuz eşinizle.
Ben eşimle çok mutluyum. Şöyle böyle kırk yedi seneden fazla evliyiz. Elhamdülillah. İkimiz de mutluyuz, huzurluyuz.
Dedim hacı dedim bugün dergaya gidelim, Allah'a yavralak. Belki biraz birisinin yüzünden bir yağmur yağa.
Spor haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Lige şampiyonluk parolasıyla başlayan Şanlıurfa Spor, Sivas Belediyespor'u konuk etti. sıfır sıfır biten maçın ardından Sarı Yeşilli ekip liderliği yükseldi.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Şanlıurfa Spor, yirmi birinci hafta maçında Sivas Belediyespor'u ağırladı. Seyircisinin büyük desteğini alan Sarı Yeşilli ekip maça Aydın Bağ, İbrahim Sargülü, Feyyaz Belen, Semih Karadeniz, Barış Kök, Behlül Aydın, Mehmet Kurt, Mustafa Durak, Kemal Rüzgar, Enes Tabluk ve Mert Çapar on bir ile başladı. Karşılaşmanın ilk yarısında her iki takım da kalede gol ararken ataklar sonuç vermedi ve kırk beş dakika sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda baskısını artıran Sarı Yeşilli takım aradığı golü bulamazken maç sıfır sıfır bitti. Şanlıurfaspor berabere kalmasına rağmen rakiplerinin puan kaybetmesiyle birlikte otuz sekiz puanla liderlik koltuğuna oturdu.
Karbel Karaköprü Belediyespor Lig'in on dokuzuncu haftasında deplasmanda Şile Yıldız Spor'u iki sıfır mağlup ederek puanını otuz beşe yükseltti.
Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Karbel Karaköprü Belediyespor, ligin on dokuzuncu haftasında deplasmanda Şile Yıldız Spor'la karşılaştı.
Şile Stadında saat on üçte başlayan maçı Murat Ercan yönetti. Ercan'ın yardımcılıklarını Harun Günaydın ve Feyzullah Çimen yaptı. Karşılaşmada dördüncü hakem görevini ise Orhan Karaboğa üstlendi. Karşılaşmanın ilk yarısında iki takım da birbirine üstünlük sağlayamayınca soyunma odasına sıfır sıfırlık eşitlikle gitti. İkinci yarıda etkili bir oyun sergileyen kırmızı siyahlı Urfa temsilcisi, ev sahibi takımı Halil Yılmaz'ın golleriyle iki sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oldu. Karaköprü Belediyespor bu sonuçta puanını otuz beş yaptı ve grupta üçüncü sıraya yerleşti.
Haberleri izlediniz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.